E, alanda e, yanımızda değerli hocam, e, bana da çok büyük emeği olan e, Sühendan Kumcu hocamla birlikteyim. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Harikayım. <laughs> Safranbolu'da olduğum için harikayım.
Hocam sizleri görmek bizim için de çok büyük bir gurur. E, şimdi burada yaptıklarınızı anlatalım. Bu festival nasıl geçiyor?
Valla festival çok güzel geçiyor. Ben bu festivale on beş yıl emek verdikten sonra e, daha iyi şartlarda, daha iyiye gidiyor olarak görmek, e, dünkü konuşmamda da beni çok duygulandırdı. Biraz gözlerim yaşlandı açıkçası. Çok güzel bir festival. E, bir de bir festivalin yirmi beş yıl sürüyor, süregeliyor olması çok önemli. Biz Safranbolu'da ilk belgesel film festivalini başlattık. Daha sonra işte Konya gibi, Erciyes Üniversitesi gibi başka üniversiteler de başlattı ama e, bazı yerlerde devam ettiremedi. E, bazı yerler diyeyim, e, bazı festivaller hep yarım kaldı. Bazı siyasal ya da ekonomik nedenlerle. Burası pandemiye rağmen hiç aksatmadan yirmi beş yıldır devam ediyor. Bu da bana gurur veriyor.
E, rahmetli Süha Arın hocamız bir zamanlar buradaydı. Geldiniz beraber. E, ardından Balkan Naci İsimyeli gibi isimler vardı. O dönemlere geri dönelim mi hocam? O duygularınızı alalım.
Evet. Ee, Süha Arın'la e, iki bin yılında festivali başlatmaya karar verdik. Çünkü burası Süha Arın'ın filmiyle tanınmış ve koruma altına alınmış bir kentti. Ama ilk zamanlar e, Safranbolular bunu hiç hoş karşılamadı. Hatta Süha Bey'in anekdotları arasında vardır. Bir yerden, Bartın'dan gelirken lokum almak istemiş. Bir Süha Arın vardı film çeken, hatırlıyor musunuz demiş. O adamın Allah cezasını versin demiş lokumcu. Neden demiş? Bütün evlerimize demiş koruma altına aldılar. Hiçbirini yıkıp yapamıyoruz demiş. Ee, Süha Bey kendini tanıtmadan kaçmış e, lokumunu alıp. Sonra biz doksan yedi yılında geldik. Bu sefer ağlayarak karşıladılar. Çünkü tüm evleri değerlenmiş. Artık konaklar olmaya başlamış. Ee, ve Safranbolu tanınır hale gelmiş olduğu için ah dediler, sizi arıyorduk bulamadık dediler. Süha Bey de çok duygulandı. O zaman dedi burada bir şey yapalım. Bizim o konuşmamıza hemen belediye başkanını çağırmışlar. O da geldi. Ne yapalım derken e, benim eşim İletişim Fakültesi dekanıydı. Bütün üç sene İletişim Fakültesi dekanları toplantısını Safranbolu'da yaptık. Sadece tanıtalım diye ve Belgesel Film Festivali'ni başlatalım dedik. Ve burası bir belgesel filmle anılan bir yer olsun dedi Süha Bey. Ee, ve Başlattı film festivalini fakat ne yazık ki ömrü vefa etmedi. E, zaten hasta olduğu için ben onun asistanlığını yapıyordum. <laughs> Ve e, Karabük Üniversitesi Rektörü Burhanettin Bey dedi ki bizde daha iletişim fakültesi kurulmadı. Hocam bunu siz yönetin, biz de bu festivali devam ettirelim dedi. Ve ben görevi öyle devraldım ve on iki yıl sürekli çok severek çalıştım ama çok zor şartlarda çalıştım. Çünkü belediyenin kültür dairesi bile yeni kurulmuştu ve çok az kişi vardı.
Arkamızdaki bina yoktu.
Evet. <laughs> Hiçbir şey yoktu. Evet. Biz böyle açık havada sahne kurup sahnelerin düştüğünü, tekrar astığımızı, o günleri biliyoruz. Ama çok az parayla, çok emekle ve de e, Safranboluların desteğiyle, esnafın desteğiyle, e, arkadaşlarımın desteğiyle ve şimdi genç profesör Nuray Türker'in Türker'in üniversite desteğiyle, Meslek Yüksekokulu desteğiyle ve Gül ve İbrahim Canbolat çok can arkadaşlarım. Onlar jürileri hep ağırladılar evlerinde. Şimdi bakıyorum da ne büyük lüksmüş şu anda, <laughs> şu devirde. Ee, böyle festivali sevdirmeye ve tanıtmaya çalıştık. Ee, çok güzel jüriler geldi. Ee, onların da basınla olan ilişkileri nedeniyle tanındı ve çok ciddi yarışmalar yapıldığı için bizde kazanan filmler, burada Safranbolu'da kazanan, ödül alan filmler girdiği bütün yarışmaları kazandı ve öğrenciler filmlerinin altına, jeneriğe Altın Safran Belgesel Film Festivali'nde ödül kazanmıştır yazısı koymaya başladı. Yani bu bir prestij haline geldi. Başka üniversitelere de destek oldu. Ee, yani bizim için <laughs> gurur verici bir şeydi. Yani, güzeldi.
Ee, şimdi şehir belgeselciliği diyoruz. Safranbolu Altın Safran belgesel filmle belli bir literatür kazandırdı mı Türkiye'ye ya da dünyaya?
Çok fazla. Dünyaya diyemeyeceğim. Uluslararası yaptığımız zaman bile o kadar bütçemiz kısıtlıydı ki uluslararası yaptık. Uluslararası dışarıdan ne bileyim uçak parasını bile ödeyip e, jüri getiremiyoruz. Sonra dostlarımızı <laughs> araya soktuk. Dostlarımızın e, tatilini Safranbolu Festivali'ne denk getirip İstanbul'u gezin ama üç günde bize ayırın, sizi jüri götüreceğiz deyip kendi arabamızla buraya getirip jüri yaptık. İşte oğlum tercümanlığını yaptı. Yani böyle böyle e, böyle böyle <laughs> festivali büyütmeye çalıştık.
Aslında tamamen ruh, ruh kat, e, kat.
Evet, evet. Yani kardeşim, oğlum, bütün teknik şeyleri kurarak çok emek verdik. Çok ama film gösterim yerimiz yoktu. Kapalı mekanımız yoktu. Şimdi burayı görünce ağlamaklı oldum, <laughs> duygulandım.
Evet, evet.
<laughs> Yani böyle bir yer yoktu. Safranbolular Karabük'e gitmez dediler.
Ee, e, şeyde hükümet konağında donarak ödül törenleri yaptık. Donarak böyle, hatta bir sene polar şeyler, şallar falan yaptırmıştık hatırlıyorum. Ee, bir piyano çalan arkadaşımız vardı, Suha Bey'in yeğeni. Çocuğun parmakları dondu, piyanosunu çalamıyor. İki tane ısıtıcı getirdiler ayağının altına. Düşün, o şartlarda e, yaptık ama gene de e, gelenler, jüriler bizim iyi niyetimizle bunları yaptığımıza inanarak, severek geldiler.
Neler yaşadınız? Evet, evet. Çok şükür ki bugünlere getirdiniz hocam.
Hatta Burçak Evren dedi ki bir daha Antalya ile rastlaşırsa dedi ben buraya gelirim dedi.
Ya.
E, o da bizim için tabii önemliydi.
Çok onur duyucu bir şey.
Sonra Balkan Naci arkadaşımız jüri olarak geldi birkaç sene ve burayı çok sevdi. O kadar sevdi ki buradan <laughs> ev aldı.
Ev aldı, evet, evet.
<laughs> Ee, işte Coşkun Aral çok sık geldi, Savaş Karakaş geldi ama işte bunlar biraz da dostluk ilişkileriyle, burayı sevdikleri için, yani buranın maddi değil manevi değerleriyle ve de dostluklarla yürüttüğümüz bir festival oldu her zaman.
Evet. Hocam sizi daha fazla ayakta tutmayacağım ben. <laughs> Ee, ve konuşmalarımıza e, festival bitene kadar devam edelim, olur mu?
Öyle mi?
<laughs> Evet, öyle yapalım.
<laughs> Arkası yarın yapıyoruz. Peki öyle yapalım. Teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz. Ee, Doktor Sühendan Kumcu Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam